Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Ekşi. Bugün sizlere makyaj videosu çekeceğim ve bir günlük makyaj videosu olacak bu. Bunu da geçen gün sizlerden bir arkadaşımız bana yorum olarak dedi ki Gamze böyle bir günlük makyaj yap ama hani böyle ışıltılı olsun, böyle biraz havalı bir şey olsun. Yani öyle sıradan böyle bir günlük makyaj olmasın dedi. Ben de dedim ki evet, uzun zamandır da zaten günlük makyaj çekmiyorum ve Bella Hadid'in bir makyajını gördüm. Gerçekten çok beğendim. Günlük uygulayabileceğiniz nude renklerden oluşan ama çok güzel bir makyaj. Video geçmeden önce size bir şey söyleyeceğim. Bu tamamen bir kamu spotudur. Sponsorlu değildir. İ K S V Kültür Sanat Kartı diye bir kart var. Eminim duymuşsunuzdur. Bu kart Eczacıbaşı topluluğu desteğiyle öğrencilere burs veriyor ve burs sayesinde İ K S V'nin düzenlediği konserlere, işte e, tiyatrolara katılabiliyorsunuz. Her sene bin kişiye verilirdi ama bu sene iki bin öğrenciye verilecek. Ve tabii ki ben de başvurdum. Belli olmaz, belki de çıkar yani. Çok güzel bir fırsat bence öğrenciler için. Başvuru tarihleri yedi Ocak'la yirmi Ocak arasında. yirmi Ocak son gün. Ben açıklama kısmına linkini falan bırakacağım. Oradan başvurabilirsiniz. Şansınızı deneyin. Zaten başvurmak da çok basit. Giriyorsunuz siteye. Böyle birkaç tane soru soruyorlar. Sorular çok basit. Ondan sonra da kişisel bilgilerinizi istiyorlar ve sonra bir başvuru yapmış oluyorsunuz. Bu kadar. Umarım aranızdaki şanslı insanlara çıkar. Şimdi size açayım. Ya bu da çok mendobur duruyor ya. Böyle bir şeylik var. Ya çok güzel ama böyle durunca da çok itici geliyor bana ya. Bilmiyorum. Şu an mesela itici geldi bana birazcık. Bazla başlıyoruz. Çok basit bir göz makyajı olduğu için bugün ciltle başlayabiliriz. Saçlarımı şöyle geriye atayım. Smashbox Photo Finish primer'ını uygulayacağım. Bu arada video çekmeyi çok özledim. Neden <laughs> diyeceksiniz? Ya gerçekten böyle son iki haftadır, özellikle son üç gündür her şey o kadar bunaltıcı geçiyor ki böyle sürekli hayatı sorgulamaya başladığım bir dönemdeyim. Çünkü final dönemleri, güz döneminin son finalleri olduğu için de inanılmaz stresli. Yani gerçekten arkadaşlar hani şey mesela üçüncü sınıfta falan olsam umurumda olmaz. Derim ki zaten seneye okul var, seneye veririm. Ama bu sene hani okul bitiyor artık ve alttan dersimin kalmaması lazım. O yüzden böyle resmen kendimle cebelleşiyorum. Çok mu ders çalışıyorsun diyeceksiniz. Hani çok ders çalışmaktan değil ama ders çalışmam gerek ol <laughs> gerektiği için o stresten dolayı böyle gerçekten şey hani okuyorum, okuduğumu anlamadığımda çok stres yapıyorum. Sınavlardan önce deli gibi stres yapıyorum. Uyku denen bir şey yok zaten. Şimdi şöyle yılbaşından sonra, ay çok konuşuyorum bu arada ama konuşmamı, e, konuşunca daha eğlenceli oluyor bence videolar. Yılbaşından sonra direkt sınavlar başladı bizim ve öyle bir şey denk geldi ki benim vize notlarım maşallah güzeldi yani. E, önceki senelere göre bayağı iyi hatta. Ve ben böyle şey olmaya başladı. Hani vize yüksek ya, böyle benim derslere bir devamsızlıklar başladı. İşte sınav başlıyor ama ben şeydeyim ya zaten işte mesela şu dersim yetmiş, e, finalinden de elli alsam geçiyorum kafası. Ama öyle olmuyor.
<laughs> Şu an bayağı zor durumdayım. Bana dua edin lütfen gerçekten. Ben de size dua edeceğim. Bu arada cilt makyajını bitirdik bile. Fenty'ciğimin pudrasıyla göz altlarımı sabitleyelim. Çünkü Essence'in bu kapatıcısı gerçekten aşırı aşırı çizgilere doluyor. N Y X'in Contour Intuiti isimli bu paletinden gideceğiz. Makyaja yeni başladıysanız bu palete sahip olmanız yeterli gerçekten. Neden? Çünkü hem renk skalası günlük, gecelik çok uygun. Hem de highlighter, ay yanlışlıkla bunu aldım. Neyse şuraya süreyim. Hem de highlighter gerçekten çok güzel. Yani daha ekstra bir palete ihtiyacınız kalmıyor. Şimdi bu sütlü kahveyle gözümün katlanma kısmına gölge veriyorum. Eyeliner uygulayacağız. Farı şimdilik böyle bıraktım. Çünkü e, günlük bir makyaj yapıyoruz ve hani çok abartılı renkler, böyle abartıdan kastım fazla ağır renkler kullanmadan böyle günlük nude tonlarda bir renk tercih ettim ben. Ama bence yani günlük makyaj diye bir şey yok. İsteyen istediği gibi yapabilir. Yani ben sabahları sabahın altı buçuk yedisinde gerçekten kıpkırmızı parlak ruj, simsiyah bir dumanlı göz makyajıyla işe giden birini de gördüm. Sıfır makyajla giden birinde. Yani benim tercihim genelde ya böyle yaptığımda mesela şu göz makyajını sıyırım. Çünkü far günlük hayatta çok az sürüyorum. Rimel, böyle bir hafif bir cilt makyajı. Ya öyle giderim ya hiç makyaj yapmam ya sadece rimel sürerim ya da e, bazen de bayağı abartarak giderim. Yani o anki ruh halime göre değişiyor. Maybelline'in göz kalemini uyguluyorum ten rengi. Her şeyi bu sınav döneminde o kadar ihmal ettim ki fırçalarım da gerçekten çok pis şu an. Kahverengi farı alıyorum yassı bir fırçayla. Göz altıma böyle kirpik diplerimi uyguluyorum. Hatta sadece dış köşesi, köşesine uygulayacağım. Bu sefer, bu sayede gözlerim daha büyük duracak ve daha badem. Rimel uygulayalım bakalım. L'Oreal Paris Paradise maskarası.
Bu arada bu göz kaleminin rengini ben aşırı beğendim. Açıklama kısmına yazacağım ama yine de söyleyeyim. Master Drama Light Liner'larından kırk numaralı Metal Light Beige rengi. Gerçekten çok beğendim. Yani aşırı beğendim. Bronzer aldık, highlighter kaldı ve kaşlar kaldı. Flormar'ın neyi burada ya, düzgün yazılanı var mı? Yok. Ya Brow Primer'ını uygulayacağım da şuradaki el yazısını okuyamadım. Bundan çok az alıyorum. Sadece böyle kaşlarıma uyguluyorum. Ben günlük hayatta kaşlarımı boyamam. Sadece maskaralarım. Özel zamanlarda da veya video çekeceksem de sadece şu ön kısımlarını doldururum. Benefit'in Hoola bronzerını alıyorum. Ben günlük hayatta hep bakın şurada değil, ben böyle uygulamayı seviyorum. Çünkü şu yanağımda böyle hafif bir Hollywood yanağımsı bir efekt oluşturuyor. O çok hoşuma gidiyor. Normalde mesela kimisi sadece işte şu kısma sürer. Hani o da güzel ama benim yanaklarım biraz büyük olduğu için ben böyle buraya kadar uygularım. Fırçamda kalanı alnıma yediriyorum. Sonra şöyle yine büyük fırçayla burnumun kenarlarına uyguluyorum. Allık olarak da Rimmel London'ın yüz elli numaralı Light Pink isimli allığını uygulayacağım. Allık olarak da genelde pembe tonları sürerim. Böyle daha sağlıklı gösteriyormuş gibi. Yazın daha turuncu tonlar, böyle kışın daha pembe tonlar. Highlighter olarak N Y X'in Contour Intuitive paletindeki highlighter alacağım şimdi ve göreceksiniz. Çok ama çok iyi bir highlighter. Bakar mısın? Günlük olarak benim yaptığım şudur. Ama bazen, ya son zamanlarda öyle. Benim için makyaj çok değişken. Siz beni ciddiye almayın. Şöyle dokundurup sadece şu kısmı mini minicik uygulamak bu kadar. O yüzden sonra makyaj yaptığım videolarda abartı yapıyorum. <laughs> Çünkü bütün enerjimi buna saklıyormuşum gibi, yani video çekmeye saklıyormuşum gibi. Video çekerken o kadar abartılı makyajlar yapıyorum ki hani siz de hep sahneye mi çıkacaksın falan diyorsunuz ama işte normalde çok gerçekten çok sade yapıyorum. O yüzden videolarda böyle abartılı oluyor. Yes, son bir işimiz kaldı. Ruj sürmek. Şimdi birazcık önce dudağıma lip balm, maske tarzı bir şey sürüyorum. Bir de bu makyajın şöyle bir güzelliği var. Sizi düşündüğüm için yaptım <laughs> yine. Bu göz makyajını yapın, tamam mı? Dudağınıza istediğiniz renk ruj sürün. Yani istediğiniz her renk sürün. Uyum sağlayacaktır. O yüzden bunu seçtim.
Makyajım bitti. Ben çok çok beğendim. Yani günlük olarak gece yapın çıkın, yani her yerde uyum sağlayabilir. Özellikle ruju çok beğendim. Rujum da Golden Rose'un Liquid Matte rujlarından on dokuz numara. Bulunması zor bir renk. Ee, biz de çok tesadüf eseri bulduk ama belki siz de hani bulabilirsiniz ya da stokları çoğaltmışlar bilmiyorum ama gerçekten çok güzel bir renk bu. Ve günlük makyajım bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, bu böyle kışın günlük makyajım gibi bir şey olsun. Ee, siz de bu makyajı denerseniz benimle paylaşmayı unutmayın. Kışın yaptığınız makyajları paylaşmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz videoları unutmayın. Söylemeyi unutmayın çünkü bu tatilde sizi çok darlayacağım. Elimden geldiği kadar video çekmeye çalışacağım. Her gün demiyorum, çok iddialı konuşmuyorum ama elimden ne kadar gelirse o kadar çok video gelecek. Ee, takipte kalın. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel kalın. Hoşça kalın.